İşte markete geldim. Koca ayı ne istemişti? Hah, biraz meyve. Çilek, armut ve muz. Hmm. Ah, süt. Meyveli yoğurt unutmamalıyım. İşte burada. Ve son olarak un. Ha? Koca ayı, koca ayı.
Hah, geldim geldim. Leo, istediğim her şeyi aldın mı?
Aldım koca ayıyı, merak etme.
Merhaba arkadaşlar. Aa, koca ayı, bütün bunlar senin için fazla değil mi? Bu kadar çok eşya ne yapacaksın?
<laughs> Ayşe, bunların hepsi benim için değil.
Ayşe, koca ayı bunların hepsini markete gidip alışveriş yapamayanlar için aldırdı.
Gerçekten mi? Koca ayı ne kadar iyi düşünmüşsün. Bu çok güzel bir davranış. O halde ben de senin dağıtmana yardım edeyim.
Bu harika olur, teşekkürler.
Hemen paketleyelim. Bu da sonuncusu. Evet, ilk nereye gidiyoruz bakalım?
Çocuk parkına.
Hadi öyleyse.
<laughs>
Yakala Pepee, <laughs> yakala. <laughs>
Merhaba çocuklar, ben geldim.
Merhaba koca ayı.
Söyleyin bakalım, ne istemiştiniz marketten?
Ben muz istemiştim.
Ben de meyveli yoğurt. Hemen veriyorum. Meyveli yoğurdu. Teşekkürler. Bu da muzun.
Teşekkürler. Oy. Şöyle açayım. Hop. Hmm.
İşte geldik. Şimdiki adreste Barbie. Çok gürültü yapmamalıyım. Barbie, Barbie.
Merhaba koca ayı. Aa, merhaba Ayşe.
Barbie, sen süt istemiştin değil mi?
Evet koca ayı. Bebeğim uyuduğu için onu bırakıp gidemedim. Süt istemiştim. Getirdiğin için teşekkürler.
Rica ederim. İşte süt.
Çok teşekkürler.
Son durağımızda yaşlı amca ve teyzenin evi. Hey, ben geldim.
Ah, hoş geldiniz koca ayı evladım. Amcacığım siz ne istemiştiniz? Evladım, biz biraz sebze ve un istemiştik. Koca evladım getirdiğin için sağ ol. Biz yaşlı olduğumuz için gidip alamıyoruz. Tamam teyzeciğim. Buyurun, bunlar da sizin.
Sağ ol evladım, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Koca ayı gerçekten çok iyi bir şey yaptın. Görüşürüz arkadaşlar.